Çatlaklarında neler yapacağız onu anlatıyorum. Topuk çatlaklarında neler yapacağız onu anlatıyorum. Kardeşlerim bilhassa hanımlarda daha çok oluyor. Yerlerde, deterjanlı yerlerde topuklarınızla gezdiğiniz için daha çok oluyor. Bir daha söylüyorum. Deterjanlı yerlerde topuklarınızla gezdiğiniz için daha çok oluyor. Serap Hanım hazırladı ama bugün yetişim bilmiyorum. Pratik bilgilerimizde yerlerinizi neyle sileceksiniz ki size ve çocuklarınıza zarar vermesin? Camlarınızı neyle sileceksiniz size zarar vermesin? Çok özel bir karışım.
Ama onu mutlaka biz evde de yapıyoruz, burada da gösterelim.
Arap sabunlu, gül kokulu, vanilya kokulu çok güzel bir karışım anlatacağız size.
Biz öyle siliyoruz evimizi.
Bugün yetişirse bugün, değilse yarın. Şimdi topuk çatlağında ne yapacağız onu anlatalım. Topuk çatlağında nereye hazırlamıştık Caner Bey? Getir onu. Şimdi önce sen geçebilirsin ama. Evet.
Tamam.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Önce bir topuğunu gösterelim.
Ben de bir bakayım şu.
Bakınız topuk bölgelerinde bir sürü çatlaklar. Şu kardeşimizin de topuğunu gösterelim. Göster topuğunu, göster. Öbür topuğunu göster. Öbür sağlam topuğunu göster. Öbür sağlam topuğunu göster. Tam topuk kısmına. Evet. O kardeşimiz o topuğunu rahatlatıcı kremler sürmüş, şey yapmış. Şimdi biz ne yapıyoruz? Topuğunda çatlak olanlar kaynamış ılınmış bir suyun içine, kaynamış ılınmış bir suyun içine bir çorba kaşığı kadar tuz koyuyorsunuz. Kardeşlerim, tuzu mümkün olduğu kadar o bizim hani söylediğimiz kaya tuzu vardı ya, ya da kalın tuz vardı ya, ya da turşuluk tuz vardı ya, ondan koyuyorsunuz. Bir çorba kaşığı kadar, bir çorba kaşığı kadar tuzu koyuyoruz. Dayanabildiğiniz sıcaklıktaki bir suyun içine koyuyorsunuz bunu. Topunuzu koyuyorsunuz, bekliyor onun içinde. Topunuzu ne kadar bekletiyorsunuz? Yaklaşık 15-20 dakika kadar bekletiyorsunuz. 15-20 dakika topunuzu orada bekledikten sonra
Bak bugün topuk çatlaklarını anlatacağımızı duymuş, koşa koşa geldim diyor bayanı.
pamuk getirir misin? Pamuk getirir misin? Şurada pamuk var. Bak şurada pamuk var.
Kas eklem ağrıları için şey yaptı arkadaşlar.
Evet. Kağıt peçete ver bir de. Kağıt peçete ver.
Şimdi topuklar neden çatlar?
Şurada kağıt peçete ver. Topuklar neden çatlar? Bir kere giydiğiniz ayakkabınızla çok ilgili. Giydiğiniz çorapla çok ilgili. Yaz günleri mümkün olduğu kadar penye çoraplar giymeye çalışınız. Mümkün olduğu kadar deri ayakkabılar giymeye çalışınız. Sentetik ayakkabılar, bilhassa Çin malı ayakkabılardan uzaklaşınız. Bizim memleketimiz ayakkabı cenneti. Bizim ayakkabıcılık sektörümüz çok güzel. Çok güzel ayakkabılar yapıyorlar. Hem de hakiki deriden yapıyorlar. Ne olur mümkün olduğu kadar bizim kendi yerli sermaye ayakkabılarımızı tercih ediniz kardeşlerim. O zaman topuklarınızda çatlak da olmayacak. Gelelim. Sudan çıkardıktan sonra bakın şöyle gösterelim.
Ay nasıl çatlamış.
Çok güzel gösteriyor şu anda.
Kışın olmuyor, yazın daha
Bakın nasıl çatlaklar.
Yazın çatlıyor,
çok oluyor.
Yazın daha çok oluyor.
evet.
Doğru, doğru.
Evet, kışın olmuyor.
Şimdi çıplak ayak yazın fazla, kışın fazla taşların üstünde dolaşmıyorsun. Onlar. Bu şimdi ne oluyor? Böyle dolaştığın için şeylerde Deterjanlı zeminlerde sıkıntı oluyor.
Peçete vereyim.
Kardeşlerim, hani böyle her yerde satılır topuk taşları vardır böyle.
Ponza taşı derler değil mi?
Ponza taşı derler, topuk taşı derler. Ya da böyle bir ağzı kapalı bir jilet alıyoruz. Bakın bunda ne yapacağız?
Jilet.
Bu şey bölgesine böyle böyle hiçbir şey olmaz.
Ay.
Hiç aydence korkulacak bir şey yok.
Ha böyle ama yavaş yavaş değil mi?
Bakın şimdi buradaki beyazlığa dikkat ediniz.
Şöyle bastırarak değil yani.
Gördüğünüz gibi oraya isteseniz bile kesemezsiniz. Merak etmeyin.
Ay jilet ya. Hissetmiyor mu?
Hissetmiyor. Bakın burada bir temizleme yapıyoruz bu şekilde.
Bu bayan da diyor ki şeker hastalığından çatlak olur mu diye sordu.
Olur.
Ha.
Tabii. Bakın kamera çok güzel gösteriyor şu anda. Ne oldu orada? O eski beyazlığı kaybolmaya başladı gördüğünüz gibi. Ya da böyle taşla böyle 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 ovma meydana getiriyorsunuz. Bakın şeyin içine dökülmeye başladı. Evet.
Evet evet döküldü. Oh ne güzel.
Evet. Şimdi bunu güzelce böyle biz vakitten kazanalım diye biraz daha kısa tuttuk. Bunu iyice temizledikten sonra kardeşlerim şöyle bir limonla ovuyorsunuz.
Ama bunu yapacaklar değil mi? Böyle bir kere yapınca olmaz yani.
Evet. Evet, limonla böyle ovuyoruz topuğu.
Mutlaka yararı olur da. Ama devamlı yapmak lazım.
Limonla güzelce ovduk topuk kısmımızı. Ondan sonra küçük bir kabın içine,
Yağ mı koyacağız?
evet, küçük bir kabın içine bir çay kaşığı avokado yağı.
Bir çay kaşığı avokado yağı,
Avokado yağı. Bir çay kaşığı gliserin.
gliserin, bir çay kaşığı avokado yağı, bir çay kaşığı gliserin,
Evet. Bir çay kaşığı da ozon yağı.
ozon yağı. Tamam. Gliserin, ozon yağı, avokado yağı.
Ozon yağı bulamayanlar saf zeytinyağı da olabilir. Kardeşlerim bunu karıştırdık mı güzelce? Bakın adeta bir jöle gibi oldu.
Gliserin, ozon yağı, avokado yağı. İkisini karıştırıyoruz.
Gördünüz. Bu karışımda yaptık. Ne yapıyoruz? Bu topuk bölgesine limonla ovduk. Limonla ovduktan sonra orayı güzelce tekrar kurulayalım. Burayı bu şekilde bolca Bu topuk bölgenize gliserinli, limonlu, avokadolu karışımı sürdünüz. Üstüne bir tane penye çorap giyiniz, pamuk çorap giyiniz bunun üstüne ya da şöyle bir sargı beziyle sarınız.
Sarabiliriz değil mi?
Sarabilirsiniz ama penye çorap daha iyi. Daha kolay bir çözüm. Bunu günde bir sefer muhakkak yapınız. 3-4 gün içinde topuğunuzun çok güzel, pamuk gibi olduğunu hemen rahatladığınızı göreceksiniz. Tuz, sıcak su içinde beklettik.
Sıcak su
Ne kadar tuz? Bir çorba kaşığı kadar. Tuz nasıl tuz? Muhakkak turşuluk tuz, kaya tuzu, deniz tuzu. İçinde kimyevi madde akar tuzdan değil. Bu tip tuzlu suyun içinde ayağımızı beklettik. Ne kadar beklettik? En az 15-20 dakika kadar beklettik.
iyice yumuşadı.
Evet, çıkardık. Ya jiletle ya da ponza taşıyla o kötü olan kaba dokuları aldık güzelce. Ya da bildiğimiz hani keseler vardır, ipek keseler vardır. Elinize bir ipek kese geçirip onunla da böyle topuğunuza bolca onu da yapabilirsiniz. O ipek kese de olabilir. Onunla da yapabilirsiniz.
Kabak lifi olabilir.
Kabak lifi de olabilir. Onunla da yapabilirsiniz. Bunu güzelce yaptıktan sonra ayağınızı tekrar limonla bolca ovuyorsunuz. Limonla bolca ovuyorsunuz. Yaklaşık bunların arasında hep 2-3 dakika, 2-3 dakika zaman oluyor. Onu çıkardıktan sonra da gördüğünüz gibi ozon, avokado ve gliserin karışımını topuğunuza sürdük. Ondan sonra da üstüne ya bir penye çorap giydik ya da bir sargı beziyle sardık. Şimdi reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan sonra çocuklarınız nasıl ayakkabı giyecek? Sizler nasıl ayakkabı giyeceksiniz? Onları anlatıyoruz.